Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın üç yüz on sekizinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Sizler de bu videoları çevrenizle paylaşabilirsiniz. Gerek sosyal medyadan, gerek sözlü olarak tavsiye ederek vesaire paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Başlayalım. Kezalike derken Z peltek ve ince. Kezalike nekussu aleyke. Ayn boğazdan arkadaşlar unutmayın. Aleyke min derken burada bakın cezimli nundan sonra elif gelmiş. İzhar tecvidi var. Direkt okuyacağız. Yani şu cezimli nunu söylüyoruz. Min embe derken burada cezimli nundan sonra B gelmiş. Dolayısıyla iklap tecvidi var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bir elif miktarı dudaktan tutuyoruz. Bir de burada bakın uzun metten sonra küçük elif gelmiş. E, Med-i muttasıl tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Embe ime kad derken D harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Kad sebek sebek derken K harfi burada e, ne oluyor? Cezimli oluyor duracağımız zaman. K harfi cezimli, cezimli olursa ne oluyordu? Kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla burayı birazcık vurguluyoruz. Sebek bu şekilde. Devam edelim. V ince, D de cezimli D'de na, no, e, ne vardı cezimli D'de? Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ve kad ve kad ateynake. Devam edelim. Burada da idgamı bilagune var. Cezimli nundan sonra lam gelmiş. Şu lam harfini şeddeli okuyoruz. Mille bu şekilde. Milledünne. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Nun harfi, nun harfi, bir de mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Milledünne zikra. Bu şekilde Z peltek ve ince. Zikra. Bu şekilde. Devam edelim. Men. Burada ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Men e'rada anhu. Burada ishar tecvidi var arkadaşlar. Ne yapacağız? Bu cezim nununu yine söylüyoruz. Direkt okuyoruz. Anhu derken hü burada uzatmıyoruz arkadaşlar. H'nin ana kuralı neydi? Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılır ama öncesindeki harf hareketsiz ise H uzatılmaz. Bakın burada öncesindeki harf harekeli. Ee, yani H uzatılmıyor. Anhu fe innehu. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. H burada uzatılıyor arkadaşlar. Öncesindeki harf harekeli. Ee, bakın burada uzatılıyor. Öncesindeki harf harekeli ama burada uzatılmıyor. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Yani cezim bir hareket değildir. Unutmayın. Hareket dediğimiz şey üstün esre ötredir. Anhu fe innehu yahmilu boğazdan yahmilu yevmel kıyameti vizra. Z keskin burada unutmayın. E, ayet veya durak sonunda iki üstüne bitir, bitiyorsa nasıl duruyorduk? Tek üstün var gibi okuyorduk ve bir elif uzatıyorduk, öyle duruyorduk. Vizra bu şekilde. Halidine fih derken burada medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz.
Devam edelim. Ve se uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Ve sâelehum yevmel kıyâmeti himlâ. Bir elif uzatarak durduk. Devam edelim. Yevme yunfehu derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Yunfehu hu boğazdan fissuri ve nahşurul mücrimine. Cim harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurgulayacağız. Mücrimine yevme izin Z peltek ve ince. Burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Bu Z peltek ve peltek peltek ve ince. Bu Z de keskin ve ince. Unutmayın. Yevme izin zür züruka bu şekilde. Züruka derken burada ra harfi bakın cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Unutmayalım. Yevme izin züruka bu şekilde. Devam edelim. Yeteha yetehafetune beynehum. <coughs> Bakın burada idgamı bilagune var. Şu lam harfi şeddeli okunacak. İlle bu şekilde. İlle bistüm. S peltek ve ince. İlle la bir elif uzatıyor. İlle aşra. Burada bir elif neden uzatıyor? Çünkü lam elif harfinde tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Unutmayın cezim ve şedde hareke değildir. Burada sadece tek hareke üstün var. İlle aşra bu şekilde. Devam edelim. Nahnu a'lemu bima yekulune iz yekulu emseluhum emseluhum darikaten derken burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Darikaten ille derken burada da idgam bilagune var. Şu lam harfini şeddeli okuyoruz. İlle bistum ille tek bir harekesi olduğu için bir elif uzatıyor. İlle yevme bu şekilde durduk. Devam edelim. Ve yes'elûneke anil cibali fekul yansifuha derken burada ihfa tecvidi var arkadaşlar. İhfa yapmamız gerekiyor. Yansifuha rabbi nesfa bu şekilde durduk. Devam edelim. Feyezeruha qa'an sa derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. Qa'an safsafa deyip durduk. Devam edelim. <coughs> Lam elif harfinde tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. La tera fiha ivecevve. Burada idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlamamız gerekiyor. İvecevve la ve la derken bakın burada da uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatmamız gerekiyor. Ve la emte bu şekilde. Devam edelim. Yevme izin değil. Tabi şurada burada y varmış. Dolayısıyla burada idgam meal gunne var. Şöyle okunuyor. Yevme iziyye. Y'ye bağlıyoruz gunneli bir şekilde. Ziye. Ziye. Bu şekilde. Yevme iziyye yettebi'ûne dâ'iye. La, lam elifte tek bir hareket var. Bir elif uzatıyor. La ivece leh deyip durduk. Devam edelim. Ve haş, ha boğazdan ve haşa'atil asvatu lirrahmani fela. Lam elifte tek bir harekesi var. Bir elif uzatıyor dolayısıyla. Fela tesma'u illa hemsa. Bu şekilde. Devam edelim. Yevme izille derken z peltek verince unutmayalım. Burada da tenvinden sonra lam gelmiş. İdgamı bilagune var. Şu lam harfini şeddeli okuyoruz. Bir de şunu söyleyeyim. Lam, la, la, buradaki lam elif harfi bir elif uzatıyor. Tek bir harekesi varsa bir elif uzatılırdı. Yevme izille zille tenfe'u derken burada ihfa var. Unutmayın. Tenfe'u şefa'atu illa bir elif uzatıyor. İlla men ezine derken burada ishar tecvidi var. Direkt okuyacağız. Men ezine lehur rahmanu ve radiye lehu. Hü bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise h uzatılırdı. Lehu kavle deyip durduk. Tek bir, tek bir üstün var gibi okuyoruz. Kavle bu şekilde. Devam edelim. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la. Tek bir harekesi varsa bir elif uzatılıyor, unutmayın. Ve la ve la yuhitune bihi ilme. Ayn boğazdan ilme. Devam edelim. Ve anetil vücuhu. Burada uzatmıyor çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Vücuhu lil hayyil kayyum deyip durduk. Burada ne var? Medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Kayyum bu şekilde. Devam edelim. Ve kad derken D harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Ha boğazdan. Ve kad khâbe men hamele. Burada ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Men hamele zulme. Bu şekilde. Zul peltek ve kalın. Zulme. Devam edelim. Burada idgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ve men ya'mel minas salihati ve huve mu'minun derken cezimli elif var. Birazcık vurguluyoruz. Mü'minun fele. Burada ihfa var arkadaşlar. İhfa yapacağız. Mü'minun fele. La bir elif uzatıyor. Tek bir harekesi varsa bir elif uzatılırdı. Lam elif harfi. Fele yehâfu zulmen. Zu peltek kalın. Zulmen ve la derken burada da idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Zulmen ve la, la bir elif uzatıyor. Vel zulmen ve Hadme hadme bu şekilde. Ve kezalike z peltek ve ince ve kezalike enzelnahu derken burada ihfa tecvidi var. Unutmayalım. İhfa yapıyoruz. Z de keskin. Hü de burada uzatmıyor. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Bakın hareketsiz elif gelmiş. Öncesindeki harf hareketsiz H uzatılmazdı. Enzelnahu Kur'anen. Bakın cez-, cezimli ra var. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için, yani öncesindeki harf, öncesindeki harfin harekesi üstte olduğu için ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Kur'anen ara. Bakın burada tenvinden sonra ayn gelmiş. İzhar tecvidi var. Direkt okuyacağız. Kur'anen arabiyye ve la. Burada idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Arabiyye ve sarrafna fihi. Hi'yi burada uzatmıyor. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Fihi minel va'i minel va'idi leallehum yettekûne ev yuhdisu. Su peltek ve ince. Ev yuhdisu lehum zikra. Z peltek ve ince. Zikra. Ra'da arkadaşlar iki üstün var. Bakın tek üstün var gibi bir elif uzatıyoruz. Zikra bu şekilde. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşürüz.